Geçtiğimiz günlerde İran Hizbullah terör örgütünün çağrı cihazlarını patlattı. Peki bu patlamalar nasıl oldu? Gelin bir göz atalım. İlk öncelikle çağrı cihazları nedir bir bakalım. Çağrı cihazı veya pager olarak adlandırdığımız bu aletler alfanümerik veya sesli mesajları alan ve görüntüleyen kablosuz bir telekomünikasyon cihazıdır. Mesajlar çağrı ağı aracılığıyla kendisine gönderilir. Çağrı cihazına posta göndermek için operatörün telefonunu çevirmek, abonenin numarasını veya adını vermek ve mesajı dikte etmek gerekir. İlk telefon çağrı sisteminin patenti bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Alfred Gross tarafından alındı. Dünyada ilk çağrı cihazı Motorola tarafından bin dokuz yüz elli altıda piyasaya sürüldü. Çağrı cihazlarını ilk benimseyenler hastane personeli ve yöneticileriydi. Sonra her zaman ulaşılabilir olmak isteyenler çağrı cihazı almaya başladılar. Alfa nümeriğe gelecek olursak biraz karmaşık. Alfanümerik, Latin alfabesindeki harfleri ve Arap rakamlarını kullanan karakter dizisini tanımlamakta kullanılan bir sıfattır. Benzer şekilde bu dizinin üyelerinden her biri de alfanümerik olarak tanımlanır. Geniş tanımıyla noktalama işaretlerini ve bazı diğer özel karakterleri de kapsar. Sayısal bilgisayarlardaki birçok uygulama hem sayılardan hem de harflerden oluşan verilerin işlenmesini gerektirir. Örneğin yüzlerce öğrencisi olan bir üniversitede dosyaların işlenmesi için bilgisayarlar kullanılmaktadır. Öğrencilerin isim, soyisim, bölüm gibi kimlik bilgilerini ikili sistemde göstermek için alfabeye karşılık gelen bir ikili kod gereklidir. Bu ikili kodun aynı zamanda ondalık sayıları ve diğer özel karakterleri de göstermesi gerekir. A B C sayısal kodu on ondalık sayıdan, yirmi altı harfinden ve dolar simgesi gibi çeşitli özel sembollerden oluşan bir elemanlar grubunun iki kodudur. Bir A B C sayısal gruptaki toplam eleman sayısı otuz altıdan fazladır. Altı ikililik bir A B C sayısal kodun olası düzenlemelerinden biri de makine kodu adı verilen kodlamadır. Bu kod az sayıda değişiklikle birçok bilgisayarda A B C sayısal kodların gösterimi için kullanılmaktadır. Küçük harfler ve sayısal bilgilerin iletimi için kullanılan özel kontrol karakterlerini de içeren altmış dörtten fazla karakteri kodlama ihtiyacı, yedi ve sekiz ikili A B C sayısal kodların geliştirilmesine neden olmuştur. Bu kodlardan en yaygın olarak bilinenleri şunlardır. Amerikan Standart Bilgi Değişim Kodu ve genişletilmiş B C D Değişim Kodu'dur. Peki İsrail neden Hizbullah'a saldırdı? Gelin biraz geçmişe gidelim. İran ve Suriye tarafından desteklenen Hizbullah örgütünün on iki Temmuz iki bin altı tarihinde iki İsrail askerini kaçırması ve sekizini öldürmesiyle başlamıştır. Askerlerin kaçırılmasına ek olarak Güney Lübnan'daki Hizbullah militanlarının İsrail topraklarına Katyuşya füzeleri ateşlemesi, İsrail tarafından Lübnan'ın bir savaş hareketinde bulunduğu şeklinde yorumlanmıştır. Bunun üzerine İsrail Lübnan'a hava ve kara saldırısı yapmış ve ülkenin limanlarını denizden ablukaya almıştır. İsrail'in bu davranışına karşılık olarak Hizbullah, Güney Lübnan'dan İsrail'in kuzeyine yaptığı füze saldırısını şiddetlendirmiştir. Bir aydan fazla süren çatışmaların ardından Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı bin yedi yüz bir sayılı karar uyarınca on dört Ağustos'ta Taraflar saldırılarını durdurmuştur. İsrail, Lübnan'a uyguladığı ablukayı yedi Eylül iki bin altı yerel saatle on sekiz sıfır sıfıra kadar kaldırmayı taahhüt etmiştir. Litanni Nehri'ne kadar olan Güney Lübnan topraklarını işgal etmiş olan İsrail, Lübnan ve UNIFIL askerlerinin konuşlandırılmasına paralel olarak birliklerini geri çekmiştir. Krizin ilk günlerinden beri aralıksız süren İsrail saldırılarının binin üzerinde sivil Lübnanlıyı öldürmüş olması İsrail'in uluslararası alanda çok ağır eleştirilere hedef olmasına sebep olmuştur. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Louis Arbour, kriz sırasında savaş suçlarının işlenmiş olabileceğini söylemiştir. İsrail ile Lübnan arasındaki kriz, İsrail'in kumsalda bulunan Filistinli ailelere ateş açmasıyla başlamıştır. Orta Doğu'da İslami militanların ile İsrail arasındaki savaşın tekrar alevlenmesi bir ay kadar önce olmuştur. dokuz Haziran'da İsrail'in Gazze şeridine yaptığı bir saldırıda aynı aileden sekiz kişiyi öldürmesi, Filistin'de iktidarda olan Hamas örgütünün İsrail ile yaptığı ateşkesi sonlandırmasına yol açmıştır. Aynı zamanda iki bin altı Gazze krizini başlatan bu olay başta İslam dünyası olmak üzere birçok kesimden tepki almıştır. on iki Temmuz iki bin altı gününde yerel saate göre sabah saat dokuz sıfır beşte Hizbullah militanları Güney Lübnan'daki mevzilerden İsrail askeri birliklerine ve sınır kasabalarına havan ve füze saldırısında bulundular. Daha sonra ise İsrail ordusuna bağlı iki Humvee personel taşıyıcılarına da saldıran Hizbullah militanları sekiz askeri öldürdü ve iki tanesini esir aldı. Hizbullah ve Lübnan polisi esir alınan İsrail askerlerinin Lübnan topraklarına sızmış olduğunu iddia etseler de İsrail bu iddiaları reddetmektedir. New York Times gazetesinde yer alan habere göre çağrı cihazları ile ilgili ismi geçen Budapeşte'deki Bek Danışmanlık aslında bir İsrail paravan şirketiydi. İç güvenlik yetkilisinin kaynak gösterildiği haberde İsrail istihbaratı iki paravan şirket daha kurarak cihazların Hizbullah'a şüphe çekmeden satılmasını sağladı. Üretim aşamasında patlayıcı eklendiği iddia edilen cihazların patlaması ile çok sayıda kişi ellerini ve gözlerini kaybetti. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.